Günler geçiyor, adımların daha dengeli hale geliyor. Annen bir an bile yanından ayrılmıyor. Ama fillerin yardımcı annelik sistemi çoktan devreye girmiş durumda. Peki nedir bu yardımcı annelik? Anlatayım. Annen beslenmek için bir dala uzandığında tökezleyip düşsen, o daha arkasını dönmeden yanındaki ablan hortumuyla seni nazikçe dürterek ayağa kaldırıyor. Annen yiyecek aramak için uzaklaştığında ise sürüdeki genç dişiler hemen yanında bitiyor. Seni koruyor, düştüğünde yardım ediyor ve seninle oyunlar oynuyorlar. Bu şekilde genç filler deneyim elde ediniyor ve annen gibi yaşlı elit fillerin de gözlerine girmiş oluyorlar. Artık sürünün ritmine alıştığında diğer yavrularla ilk sakar oyunların başlıyor. Masum itişip kakışmalar ve garip kovalamacalar. Bu günlerde hayatının en önemli iki dersini de alıyorsun. Ders bir. Aile için yaşarız. Filler anaerkil bir düzene sahip. Yani burada siz kadınların borusu öter. Sürünüzün başında hep en yaşlı ve en bilge dişi filler bulunur. Yani matriarklar. Erkeklerse ergenliğe girip de toksikleşmeye başladıkları an sürüden nazikçe ama kararlı bir şekilde ayrılmaya teşvik edilirler.